Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce Twitter'ımda oylamaya sunduğum baharatlı mı, daha baharatlı mı, daha acılı mı, daha peynirli mi, daha peynirli soğanlı mı krakerlerimden hangisini seçeceksiniz diye merak etmiştim. Çünkü kararı sizler verin istedim ve o nedenle oylamaya sundum. Ve sonuç olarak baharatlı oy aldı. Ancak bir paket beni doyurmayacağı için ben sormuştum ki hangi ikisi ve siz sadece iki oy aldı bu şeyim anketim ve ikisi de baharatlıya gitti. Bu bakımdan diğer aromayı ben seçmek durumunda kaldım. Ve daha peynirliyi açlık anımda bitiriverdim. 4 adet çeşitten kaldı 3 çeşit. Zaten peynirli soğanlı olan biraz daha farklı bir yapıda olduğu için bugün karşınızda daha baharatlı ve daha acılıyı yeme kararı aldım. İşte böyle. Biliyorum ki kraker yemek ve semaverin sesi bana vokallik yaparken konuşmaya devam ediyorum. Kraker yemek çok büyük bir halt değil, bunu ben de biliyorum. Ama benim amacım zaten burada bir halt yapmak mı? Orası size kalmış. <laughs> Tabii ki bir halt yapıyorum da. Yani istediğimi yaparım. Bunu kimseye sormak veya kimsenin bu konuda görüşünü almak durumunda veya zorunda değilim. O bakımdan bugün canım kraker yemek istedi ve sizin önünüze yemek istedi. Onun için böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar. Craxlarım burada. Benim tarafımdan cracklenmeyi bekliyorlar. Ah, o kadar açım ki bilemezsiniz. Ve şöyle hani daha daha diyor ya, daha daha. Yani daha acılı, daha baharatlı. O da beni daha bir güdülüyor daha çok yemek için. <laughs> Çok güzel. Zaten kraker hayatın bir muhtevası diye düşünüyorum. Ve benim çocuksu yapıma da çok alakalı. Çok güzel bir şekilde günümü keyiflendirmek için doya doya yiyesim gelen, hani yemek yokken falan filan, yani hemen böyle şıp diye alıp yiyesim gelen, karnımı doyuran, beni keyfe getiren, hatta yürürken piknikte, seyahatte, şurada burada krakerler bence olmazsa olmaz. O nedenle şu anda da var. İşte o kadar.
Aslında her tarafımı besine doldurdum. Açıkçası onu söyleyeyim. Yani buzdolabım olsun, buradaki şeyim olsun, kitaplığım olsun. Yani kitaplığım biraz kiler kitaplığı gibi oldu da yani işte. Her neyse yani oramda buramda odamın olsun, mutfağım olsun. Gıdalarım var ama kraker bambaşka. O yüzden şimdi kraker yiyeceğim. Arkadaşlar tabii ki anketlerim hemen o gün. Anketimin hemen bitiminde başlayacağım şeyler değil. Ben sizin fikrinizi alıyorum. Sonra ihtiyaç canım ne zaman isterse o zaman yapıyorum. Ama sizin beni yönlendirmeniz doğrultusunda yapıyorum. Görüşlerinize değer veriyorum. Seçeneklerinize değer veriyorum. Ve ona göre hareket ediyorum. Bakın tiramisu'mu pişirirken size sordum. Sizin dediğinizi yaptım. Aynı şekilde profiterolümde de ve şu anda krakerlerimde de. Ama ben hangi ikisini demiştim ve çok konuşamıyorum ama konuşasım var. Ve sadece baharatları seçmekle bunu da bana seçtirmek durumunda kaldım. Ve şimdi açma zamanı. Açılışa geçiyorum. Bu arada arkadaşlar ruj sürmedim yerim diye rujumu da. Hani böyle crackslarken sürekli crackslayacağım için. Ve o nedenle rujsuz rujsuz yiyeceğim bunu. Aslında ruj benim en sevdiğim makyaj elementi. Açtım bunu bu arada. Ve de rujsuz aslında makyajım kesinlikle olmamış sayılıyor benim için. Ancak uyanıştı, yani şimdi sürmedim. Neyse konu dışına taşmayayım fazla. Bu arada çay da çok iyi gider bununla. Ben bu sefer çayı bunları yiyip bitirdikten sonra içeceğim. Çünkü niye diye sorarsanız acı var. Acıyla çay böyle bayağı ağzımı yakıyor. Ve de böyle durmaksızın yemek istiyorum. Çay biraz sıcak olduğu için hani böyle belki dengemi bozar, ağız dengemi. Üçüncü olarak da çayı hazır etmedim. Ve hemen bulama başladım. Şimdi çayı hazır etmek falan zor geliyor. Zahmete girmeyeceğim arkadaşlar. Açıkçası böyle. Ve şimdi arkadaşlar sağ elimle daha acılı, sol elimle daha baharatlı alıyorum. Kaç tane alsam acaba? İkişer tane alayım şimdi de. Şöyle. Daha acılı, daha baharatlı ve daha acılıdan başlıyorum. Baharat dengesi, ay, acı, bir dakika. Karıştırdım arkadaşlar. Baharatlı değil bu. Evet. Açıkçası acılı gelmedi. Baharatlı bir yapısı var. <laughs> Acı geldi. Biraz geç hissediyorum. Ve baharatlı bir acılık var. Arkadaşlar çok böyle süs biberi gibi ağız yakmıyor. O bakımdan acıya az toleranslarda ama acı çekenler de yiyebilir diye düşünüyorum. Ve şimdi baharatlı geçiyorum. Bir de baharatlısı var. Şu biber, yoğun biber tadı gelmiyor. Baharat tadı geliyor daha çok. Bunda daha farklı bir aroma var arkadaşlar. Aslında bunu var ya, iki hamlede bitiririm arkadaşlar. Bunu da 2-4 hamlede bitiririm böyle. Ama size göstere göstere yiyorum. Onun için ikişer ikişer aldım. O şekilde. Açıkçası arkadaşlar şöyle diyebilirim ki baharatlının baharat tadı daha böyle güzel geldi bana. Baharatlıyı tercihimi söylüyorum en başta demeyeyim. Bir kez daha yiyeceğim. Tekrar bir acı alacağım bu sefer. 5 tane birden yiyeceğim arkadaşlar. Evet. Diyebilirim ki acılı daha hafif arkadaşlar. Bana göre öyle. Ve baharat tadı daha hafif yine. Acı da hafif. Daha hafif takılanlar için acılıyı tavsiye ediyorum. Ve acılı için tavsiye içeceğim ayran. Neden? Çünkü acıyı tolere eder ve tadıyla da ayran da yumuşak. Bu da yumuşak. Ayran tuzlu. Bunun da biraz daha tuza ihtiyacı var. Tuzu dengeler. Tabii tuzlu ayrandan bahsedersek. O bakımdan ayranı seçiyorum. Bunun içeceği olarak. Şunun içeceğini seçeceğim. Bundan da en az 5 tane alacağım arkadaşlar. <laughs> İşte vallahi 6 tane gelmiş.
Baharat tadı çok güzel arkadaşlar. Evet. Şimdi ikisi arasında seçim yapıyorum. Ve birinci olarak crax baharatlıyı seçiyorum arkadaşlar. İkinci olarak da tabii ki kalan bu olduğu için crax daha acılıyı seçiyorum. Dengesi çok iyi. Çocuklar da yiyebilir. Evet. Daha derken böyle dayanamayacak bir yani fazlalık yok. O bakımdan çok iyi. Ama normal çubuk kraker göre de tabii ki aroması var. Önemli. O da iyi yani. Şimdi de avuçluyorum. Bakalım kaç tane çıkacak? 7 tane. Şimdi 7'sini de ağzıma atacağım. Ayağımı değdirsin. Bu ufacık parça. <laughs> Kıtır kıtır böyle. Fazla kalorisi olduğunu düşünmüyorum. Kuru çünkü. Tabii ki arkadaşlar. Ay bir dakika. Buna içecek önermedim. Ama bu arada buna yani daha çok nasıl zenginlik katılabilir onu söylüyorum. Yani zenginlik katıcı gıda olarak önerim şu ki krem peynir. Evet. Ben yemem bunu arkadaşlar. Çünkü krem peyniri batırmak zor olabilir. Krem peyniri ya da hani takolarla peynir sosu harika gider. Peynir öneriyorum. Krem peyniri ya da peynir sosu. Baharatlı da sıra. Şimdi baharatlının içeceğini tavsiye edeceğim arkadaşlar. Önce baharatlımı avuçladım. Ve 6 tane almışım. Ve yiyorum. Baharatlıyla çay öneriyorum arkadaşlar. Asitli içecek içiyorsanız da kola öneriyorum. İkisi de gider bununla. Ben asitli içmediğim için çay içebilirim ya da ice tea olabilir yine muadil olarak. Çay içen sıcak geliyorsa ice tea'yi tavsiye ediyorum. Biliyorum ki 3 tane içecek tavsiye ettim bunda ama ne yapabilirim? Böyle içimden geldi.
Acılı da bir içecek tavsiye edeyim. O da şalgam olsun o zaman. Tamam. Şimdi biraz işler yani ice tea de aynı hesaba katarsak eşitlendi. Üstüne de 2, belki buna 2,5 içecek önermiş oldum. Evet. Ve arkadaşlar bunun yanında zenginleştirici element olarak da salsa sosu ya da tokat çemeni öneriyorum. Böyle kaşıkla kaşıkla ağzında atarsanız çok büyük bir zenginlik olur bunu yerken. Daha da böyle değişik bir tat yaratılabilir. Öyle düşünüyorum. Yine buna 2 tane önerdi. <laughs> Değişik bir şey oldu. <laughs> Bununla benim aramda galiba. Buna krem peynir önermiştim. O zaman buna da arkadaşlar böyle naneli bir yoğurt sosu hazırlayın kafanıza göre. Buna da o gider. Çok güzel. Harika bir zenginlik. Zaten söylemiş olduğum için yapmama gerek kalmadı. Zaten anlaşılır, gayet yapılabilir. Tekrar istiyorum arkadaşlar. 4 tane geldi. Gördüğünüz gibi sizi muhteşem. Yiyorum ama sizi muhteşem hatta. Şimdi bunu yutmadan baharatlı alacağım. Ve baharatlıyla karıştıracağım ağzımda. Rüya gibi harika. Harika arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Bu sefer elmeden yandan yandan yeme stilini uygulayacağım arkadaşlar. Gayet doyurucu arkadaşlar. Yani bir öğün yerine geçebilir iki paket. Daha da bayağı var. Great. Perfect. <laughs> Çok iyi, mükemmel. Evet.
Ve yanıma çilekli ahududu yeşil çaylı buzlu çayımı da almış bulunmaktayım. Ve bir tabak getirdim. Çünkü kalan çubuk krakerlerimin bazıları kırık. Almak zor oluyor. Onları bu tabakta toplayarak yiyeceğim. Ve bir ayrıntı daha ekledim. O da tokat çemenim. Tokat çemenimden de ekleyerek bu baharatlılığa, bu aromalılığa daha da bir zenginlik katacağım. Ve de faydasını da arttıracağım. Bu şekilde bir karar aldım arkadaşlar. Öncelikle biraz şu dolaptan buz gibi çıkmış güzel güzel serinletici ice tea'mi bir yudumlayayım. Evet. <laughs> Çok güzel, çok harika. Ve bu baharatların çıkardığı yangını da söndürüyor. Çok rahatlatıyor. Hani böyle eğer ki probleminiz varsa midenizde ferahlatır. <laughs> Ne kadar kalmış? Teker teker dökülüyor. Evet. Baharatlımdan 2, 4, 6, 8, 10, 1, 11 tane kalmış arkadaşlar. Şimdi bu karışacağı için sayamayacağım ama bundan da yaklaşık o kadar kalmıştır. Ama bunda fazla kırık vardı. Ve şu anda diyebilirim ki poşetlerim tamamen boşaldı. Hepsi bitti ama henüz hepsini yemedim. Şimdi yiyeceğim. Evet. Şimdi çemenimi nasıl kullanacağım arkadaşlar? Biliyorsunuz ki tabii ki çemen bozulması diye buzdolabında saklıyorum. O nedenle biraz daha sertleşiyor tabii ki. O bakımdan bıçak yardımıyla aldığım çubuk krakerlerimin üstüne sürerekten yemeyi planlıyorum. Çünkü batırırsam çubuk krakerlerim büyük ihtimal içine kalacak, kırılacak. Onu çıkartırken de zaten bütün çemen sıyrılacak. O bakımdan sürmek bıçakla daha doğru. Şöyle sürüyorum. Bakın. Şu güzelliğe. Harika bir şekilde. Ağzıma atıyorum. Daha da güzel oldu arkadaşlar. Daha nefis oldu. Of. Böyle. Bakın. Bakın bakın bakın. İşte bu şekilde yiyorum. Biraz daha atayım ağzıma. Çemen biraz fazla geldi. Yani bu işi yapmak hiç de zor değil. Bu istediğin çubuk kraker de olur arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Siz istediğiniz çubuk krakeri seçtim. Bir tokat çemeni alın. Mutlaka Etrafınızdaki bir yörel bakkalda falan bulursunuz. Herhalde yöresel bakkal pardon. Görün. Hiçbir şey imkansız değil. <laughs> Ağzınız sulanıyorsa yaptıklarımdan. Bir gün beraber diyebiliriz bakarsınız. Aman tanrım. Ve bu şekilde. Şimdi bunları chopstick olarak kullanabilir. Ve tabii ki hayatımda hiç chopstick kullanmamış biri olarak birçok kez uzak doğu yemeklerini tattım arkadaşlar ama chopstickleri kullanmayı hiçbir zaman başaramadım. Yani mesela ya hiçbir zaman uğraşmadım. Hep kaşık çatal. Harika, great. Şimdi arkadaşlar, krem peynirim de var tabii ki. Ama krem peynirle çemen birbirini bozar gibi geldi bana. Ağız tadını bozabilir. O yüzden çemeni seçtim. Krem peyniri bıraktım. Bu zevk meselesi. O nedenle siz farklı düşünebilirsiniz. Bunu beni bağlamaz. Ve ice tea'mden daha çemen çubuk krakerim ağzımda dans ederken bundan da yiyeceğim. Çok iyi uyum sağladı arkadaşlar. Yani gerçekten çok beğendim. Ice tea'm de harikalıklar yarattı yani. Şimdi şu kırıkları biraz halletmek zor olabilir. Bakın iki baharatlı, iki acılı. Şu şekilde ve ağzıma atıyorum. Ve ice tea'me takviye yapıyorum. Şişemde hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Ve çok mutluyum. Çünkü ice tea'mde bu kraker fest şeyime, ziyafetime ortak olmayı başardı. <laughs> Gerçekten güzel bir şey yaptı ve çok az kaldı krakerim arkadaşlar. 5 parmağın onu kadar değil. <laughs> Bir elin parmakları kadar diyebilirim. Ve hemen ağzıma atıyorum.
Ve son çemen sürüşümü de zor da olsa gerçekleştireceğim. Çünkü çubuk krakerlerim çok kısa. Ve kalan böyle ağzıma atıyorum arkadaşlar. Ve boş tabak. Ve tabağım boşaldı. Hepsini iki paket cracks'imi full gömdüm. Bundan da iyisi olamazdı. Yani tabii ki ice tea'mde çok yardımcı oluyor. Daha çok tat almamda arkadaşlar. Yani 2 saat falan rahat açlık bastırır arkadaşlar. O derece güzel. 2 paket. Çömeni de ekledim biliyorsunuz. O da tatminkar. Pardon, tatmin edici yani. Ve bugünkü krakerlerim beni çok memnun etti. Çok mutluyum. Seçimlerimden de çok mutluyum. O bakımdan hepinize tavsiye ediyorum. Krakerli günler. Hepinizi kraker kraker yapıyorum arkadaşlar. Abone olun, güzel yorumlar yazın. Yeni vloglarımda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.